Arkadaşlar merdivenlerden indiğiniz an direkt bak City Hall sizi karşılıyor. City Hall'ın karşısından direkt gelebilirsiniz bu tarafa doğru. Yaklaşık bir beş dakikaya varıyorsunuz zaten. Haberiniz olsun. Buradan da müzelere gideceğiz. Müzelere de üç numaralı tramvay gidiyormuş. Bu arada üç numaralı tramvaya bineceğiz. Müzeş, yani müze durağında da ineceğiz. Yani yaklaşık altı yedi durak galiba sanırım. Bu tramvaylarda nereden kalkıyor? Ee, bu hemen Sebil'in oradaki Başçarşı durağından kalkıyor. Oradan üç numaralı e, tramvaya binip altı yedi durak sonra Müzeş yazan durakta iniyorsunuz ve e, ulusal müzeleri yan yanalar zaten. Bir tarihi müze var, bir ulusal müze var. Onları rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Saat yediye kadar açıkmış. Şu an saat üçe doğru geldi. Hatta üç olmuştur. Bir de onları e, gezeceğim. Sonra bakalım ne olacak. Gece yine burada belki yemek yerim. Onları gösteririm. Bakalım bir müzeyi de, müzeleri de gezelim. Ondan sonrasına bakarız. Arkadaşlar yine City Hall'un orada. Yani burası merkez alan olarak düşünebilirsiniz. Yine orada. Tam böyle e, yine karşıdan geçtiğinizde İnat Kuça'yı görüyorsunuz. Burası da ziyaret edebileceğiniz e, popüler alanlardan birisi. E, buraya da yani zaten tramvaya e, cable car'a doğru buradan çıkıyorsunuz bu ara yoldan. Böyle çıkıyorsunuz. Burası da hemen City Hall'un karşısında kalıyor İnat Kucha. <laughs> Ben de yeni gördüm. Her şey benim için sürpriz oluyor şu an. Bir girelim içeriye de bakalım. Gitmeden önce müzelere. İçerisi böyle. Buranın hikayesi de biraz daha farklı. Burayı ina, inat edip satmıyorlarmış bu evi. Ondan sonra buranın evi de una, İnat Kucha kalmış. İnat evi diye kalmış. Burada da çay kahve içebiliyorsunuz. Genellikle kahve içiyorlar herhalde. Biz de bir kahve içeriz. Daha sonra da müzelere doğru yola çıkarız. Yol üzerinde gördüm. Burayı bilmiyordum. Bakalım. Biraz dinlenelim burada. on on beş dakika. Sonra müzelere doğru geçiş yapalım. Yani şundan söyleyeyim diyorum. Bey çorbası. Zaten kahve içmiştim.
Arkadaşlar ben bey çorbası söyledim. Bizim bildiğimiz tavuk suyu çorbasına benziyor. İçinde tavuk parçaları var, havuç var. Bir de yoğurt eklemişler. Güzel bir çorba tabii ki de. Sanırım burada altı buçuk K M'ydi. Gayet de uygun. Burası İnat Ev'in üst tarafı. Burada da bir şeyler yiyip içebilirsiniz tabii ki. Daha şöyle <laughs> burada da böyle oturabilirsiniz. Tam köprüye bakan bir yerde. Burayı tavsiye edebilirim. Burası güzelmiş. Burada oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz arkadaşlar. Manzarası da güzel. Burası Başçarşı durağı. Buradan bineceğim. Bekliyorum. Bu arada size şeyi göstermek istedim. Şu tepedeydim ya. Trebeviç'teydim. Bakın burası full sisli, yani yukarıdan burayı görmeniz neredeyse imkansız gibi bir şey. Ee, o yüzden yani iyi ki de o viewpoint noktasına çıkmamışız. Şu an işte tramvayı bekliyorum. Umarım müzelerin ee, kapanış saatlerine yetişirim ve müzeleri gezebilirim. Yine burada kurşunlanmış müzeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. History Müzesi'ne geldim. Tarih Müzesi'ne geldim. Bakın şuralarda hep mermi izleri var. Hala duvarlarda. Şimdi oranın içerisine gireceğiz. Bir arkadaşım bana çok yardımcı oldu. Bosnalı bir arkadaşım. Ona çok teşekkür ediyorum. Buraya bulmamda. Sağ olsun yani. Üniversitesinin önüne kadar getirdi. Üniversitesine yakınmış. Ee, teşekkür ederim tekrardan. İsmini de sormamış olsam da. Şuradan otobüste geldim. Tramvay da geliyor buraya. Mü- Müzeş durağında ineceksiniz tramvaya binerseniz. Ee, otobüsle otobüsün ismini, kodunu sordum ama bilmiyorlarmış. Sadece isim olarak biliyorlarmış ama e, Başçarşı durağından bindim yani. Onu da söyleyebilirim. Şimdi bu müzeye doğru girelim bakalım. Arkadaşlar buraya yedi K M verdim. Şuradan ücret ödüyorsunuz. Size bilet veriyorlar. Böyle bir de çay ücretsizmiş. Çay rengi biraz değişik ama yeşil çay herhalde veya olabilir. Böyle gidiyorum. Evet, yeşil çay. Şimdi aşağıdan başlayabiliriz. Bir aşağı yön varmış. Bir soldan bir de üst katı varmış. Buraları bir gezelim bakalım.
Şöyle bir girişi var abi.
Cijeli život provela sam moleći se i paleći svijeće za nju, dala sam gotovo dvije stotine novčića za svijeće, šta sad? Gdje je ona, koji kurac više?
Dvije stotine novčića i vidiš li ti?
Bačeno u vjetar.
Joj, ne mogu da joj kažem šta je to.
I naravno, Otac ispričavao u njihovo ime kako moramo biti strpljivi.
Bu tiyatro oyunu. Tiyatro. Şurada bir tiyatro metni var. Sanırım. Buradan böyle gidiyoruz. Oo, silahı görüyor musunuz? Bosna haritasının üzerinde üç tane kadın var. sekiz Mart Kadınlar Günü. Burada kadınlara çok değer veriyorlar arkadaşlar. Kadınlar her mesleğin her yerinde var. Çöpçü kadın bile var yani. Hani bizde çalışmıyorlar ya kadınlarımız. Burada kadınlar çöp işi yapıyor. Her yerde kadın çalışan var abi. Ama yani her yerde kadın fazlası var. Bu da herhalde savaştan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü erkek nüfus azaldı büyük ihtimalle. O yüzden de kadınlara iş görevi daha fazla çıktı diye düşünüyorum. Kadınlarımızı kötülemiyorum. Yani yanlış anlamayın. Bizim kadınlarımız da çok mükemmel insanlar. Sadece yani her işte, her işin her, her işin müdavimiler yani. Her işte çalışıyorlar. Öyle söyleyebilirim. Böyle bir yer bizi karşıladı. Başladım lan, birinin odasına mı girdim? Ne oldu? Müze devam ediyor herhalde.
Rijetko odlučuje da posjeti već tradicionalne hramove kulture.
seksen dört olimpiyatları şehrin her yerinde var. Trebiš'te de vardı zaten. Şöyle bir şey yapmışlar. Şu dağlık alanı görüyorsunuz zaten. Bakalım.
Böyle yıl yıl gidiyor tarihte neler yaptığına dair. Buradan başlıyorsunuz. Böyle yıl yıl Bosna'da ne olmuş onu görüyorsunuz abi. Millet böyle sniperlardan saklana saklana gidiyormuş. Bisikletlerle bavul taşıyorlar. Koşa koşa gidiyorlar sniperla vurulmamak için. Bakın yine bir kadın koşuyor. Sanırım ha. Kuyuda su beklerken savaş zamanı simgesel olarak sanırım. Burada silahlar var. Burada sigaralar. Hatta şöyle gezelim. Fenerler. Küçük çocuklar. Baksanıza yaralanmış. Kollar olmayanlar. Bu bidonlar işte su taşıdıkları bidonlar sanırım. Burası da savaş zamanından kalan bir Bosna evi tasviri sanırım. Burası da dış tarafı müzenin. Şöyle. Şu aşağıki yerden çıkış yapabiliyorsunuz kapıdan. Orayı fark etmemişim. Çayımı aldım. Çayımı içerek gezeceğim. Hava biraz dışarıda soğuk. Şu herhalde uçağın bir parçası. Ee, helikopterle bakın. Paraşütlerle atlıyorlar. Burada Avrupa'dan gelen toplar var sanırım. Burada yine toplar mevcut. Kadınlar yine burada en ön planda. İşçi emekçi sınıfına destek olan kadınları görebiliyorsunuz. Ee, çalışan kadınlar, çapa yapan kadınlar, öğret çocuklara öğretmenlik yapanlar, askere gidenler, her konuda kadınlar bağımsızlıkları için savaşan taraftalar. Yine burada. Aynı bizim e, Kurtuluş Savaşı'mızda kahraman kadınlarımız gibi. Burada da bir heykel bizi karşılıyor.
Bu kim bilmiyorum. Bakacağım. Tito'ymuş. <laughs> Burada Tito'nun tasviri yapılıyor. Arkadaşlar burada kısaca eski Yugoslav tarihinden e, ve Hitler'in e, partisinin, Nazilerin e, ilişkilerinden bahsediyor. Nazi ve Yugoslavya arasındaki savaştan bahsediyor. Nazilerin işte Bosna'yı tarafını işgal ettikten sonraki süreci ve Bosna'nın partizan grubu tarafından, partizanlar tarafından kurtululması bin dokuz yüz kırk beş yılında kutlanıyor. Sonra öyle bitiyor. Yani o süreç burada güzel bir şekilde anlatılıyor. Sonra bin dokuz yüz seksen yılında Tito ölüyor. O arasında bir ayrılık başlıyor ülkelerin. İşte dini mezhepler ortaya giriyor. Sonra bir tanesi daha Yugoslavya'da bir kesime daha yakın oluyor. O yüzden e, diğerleri kabul etmiyor. Güç ayrılıklar oluyor. Birbirlerinden sonra ayrılıyorlar. Öyle söyleyebiliriz. Yine çayımı alıp çıktım abi. yedi K M'yi çıkartıyorum çaylarla. E, şaka bir yana şimdi de hemen şu karşımızda bulunan yer National Museum. Burası History Museum'da. Tarih Müzesi. Burası Ulusal Müze. Tabloların falan sergilendiği yer muhtemelen. Çok yakın birbirine. E, geldiğiniz zaman müze durağında ya da otobüse gelirsiniz Amerikan Konsolosluğu durağında inebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Diğer müzede de görüntüler göstermeye çalışıyorum. Görüşürüz. Müzede böyle arkadaşlar. Hava biraz karanlık olduğu için e, kötü çıkıyor. Ama işte iç taraflarda görebiliriz. Arkadaşlar içerideki geziyi tamamladıktan sonra bir dışarı çıkıyorsunuz. Yine bu müzeye dahil olan bir yer. Burada botanik kısmı var. Burayı gezeceğiz. Bura müze ama öncesinde saray olarak kullanılmış olabilir. Şöyle bir yapı var. Şurası kapalıymış, kütüphaneymiş orası. Böyle buradan devam ediyorsunuz. Şurası da kütüphane olabilir, emin değilim de. Bir taraf kütüphane kapalı dedi bana. Tam karşısında da hayvanlar varmış. Ee, oraya doğru gidiyorum. Orayı göstereceğim. Bahçesi böyle. Gayet iyi bence. İçeriye doğru girelim bir bakalım neler. Hayvanlar varmış dedim. Hayvan kalıntıları varmış abi.
Karbon. Timsaha benziyor. Trebević Dağı'nda gitmiştik ya, oradaki kalsitmiş bu. Oradan çıkarılan bir taş türüymüş. Burada da mineraller gözüküyor. Cips. Tanıyorum abi. Sağ olsun coğrafya derslerimiz. Burada da taşları görüyorsunuz. Baksanıza. Bir sürü fosil taşı var. Alfabetik sıraya göre böyle gidiyor. Arkadaşlar benden ufak bir tavsiye, bence gelmeyin. yirmi kilometre pahalı. Onun yerine çıkın e, Trebević'e yani. Harbiden yirmi K pahalı. İçeride de çanak çömlek var. Başka da bir şey yok yani. Tavsiye etmiyorum. Hani geldiğinizde aa şurayı da gezin falan. Bence demeyin. Eğer e, coğrafi keşiflere ilginiz yoksa, ne bileyim dinozorlara, kalıntılara ilginiz yoksa gelmeyin abi. Öyle büyük bir yer ama bence işlevli değil. Hemen buranın yanındaki müzeye gidin. yedi kilometre. E, Bosna'nın e, hikayesini anlatıyor. Orası güzel. Oraya gidebilirsiniz. Buradan böyle tramvay hattı geçiyor Başçarşı'ya doğru. Hemen bu karşıya geçtim. A V M'nin yanında da şöyle bir kilise tarzı bir yer var. Kilise tarzı dedim, kilise yani. Kilise var. Yılbaşı ağaçlarıyla süslenmiş. Burası sanki biraz bana Eskişehir'i anımsattı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Burada da sanat okulunun önünden geçtim. Şöyle güzel tasvirler yapmışlar.
Burada genellikle konsolosluklar var bu yol üzerinde. Ee, Yunanistan, Sırbistan ve e, İran konsolosluğu var şu an burada. Şimdi Başçarşı'nın yakınlarında, Sebil'e yakın bir yerde Zelçko'ya geldim. Buranın köftesini çok methettiler. Hani beş dilimlik söyledim altı K M'ye. Bir de ayran söyledim iki K M, sekiz K M'ye. Burada cevabi deneyeceğiz. Şöyle soğanlı geldi. beş adet pidenin arasına. Bizim Tekirdağ köftesine benziyor. Güzel. Zaten mangallık alanda yapıyorlar. Mangal tadında İzmir köfteye benzeyen cevabi. Burada ne yenirin cevabını vermiş oluyor. Arkadaşlar hostelden çıktım. Sabah saat sekiz civarı. Hatta dokuza doğru geliyor. Buradan bir tripliçe, şöyle yeşil çay, bir pizza dilimi margarita ısıtıyorlar burada. Böyle börek aldım. Toplam yedi nokta yetmiş kilometre tuttu burası. Şimdi yiyeceğim. Ondan sonra otogara doğru geçeceğim. Oradan da Mostar'a geçmeye çalışacağım. Saraybosna gezimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya geldiğinizde köfte, cevabi yiyebilirsiniz. Hamur işlerinden yiyebilirsiniz. Güzel, kültürümüze ait neredeyse zaten. Şimdi karnım aç, karnımı doyuruyorum. Daha sonrasında Mostar'a gidiyoruz. Hafızam çok azaldı. Çekebildiğim kadar çekeceğim görüntüleri. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an e, Saraybosna'da otobüs terminalindeyim. Böyle bir yer. İçerisi. Ben online almıştım bileti Mostar'a. Yaklaşık on iki on üç euroya falan geldi. İşte buradan da işletim ücreti olarak iki K M alıyorlar. Kullanım bedeli olarak. Ee, S D kartı da aldım. Bol bol görüntüler çekmeye çalışacağım. Mostar'a iki gün ayıracağım. Mostar'dan sonra da Karadağ'a geçmeyi düşünüyorum. Size yol vloglarında göstermeye çalışacağım. Yolları nasıl ulaşabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Şunlar da böyle fişleri. Bu arada yanlışlıkla on beşini almıştım bileti. GetBuy uygulamasından, GetBuy Bus uygulamasından. Ee, bana kupon verdiler. Değiştirdim biletin, e, tarihini. Bugün aldım.
Böyle online olarak da bilet böyle gözüküyor. Size önerebilirim Get by Bus'ı. Çünkü bütün Balkanların her yerine buradan kolaylıkla bilet alabiliyorsunuz ve uygun fiyatlı oluyor genelde. Ee, otobüs saatine kadar, yani şu an saat on, üçte kalkacak. O zamana kadar hem kamerayı şarj edeceğim hem de biraz otururum, dinlerim. Belki etraftaki belli başlı yerleri gezebilirim, bilmiyorum. Mostar yolculuğunda görüşürüz.